O ki vesvese verir, yuvesvisu fi içine, sudur, sadrımızın içine. Ennas, insanların sadrının yani göğsünün içine, kalp nerededir? Göğsün tam sol tarafında. O şeytanın özelliği gelir, içeriye bir hortum bırakır ve boyuna konuşmaya başlar. Vesvese verir. Fi sudurin nas, içeriye vesvese verir ve bizim aklımızla oynamak ister. Şu anda öyle sıkıntılı mesajlar alıyorum ki her gün 5-6 defa gusül abdesti alan insanlar. Bakın 5 vakit namaz kılıyor bu adam. Ama her gün 5 defa 6 defa gusül abdesti alıyor. Her namaz vaktinden önce biz namaz abdesti alıyoruz değil mi kardeşler? Bunlar ne yapıyor? Bunlar her namaz vaktinden önce gusül abdesti alıyor. Nasıl oluyor bu iş? Şeytan hortumu öyle bir dayamış ki, şeytan bunu zikirsiz ve savunmasız öyle bir yakalamış ki alay ediyor. Boyuna suları israf ettiriyor. Adam halbuki gusül abdestini almış, temiz. Fakat acaba şurada bir de iğne ucu kadar yer kaldı mı? Yok acaba burası temizlenmiş midir? Yok bence olmadı, dur bir daha alayım. Boyuna boş boşuna su faturalarını yükseltiyor. Hanımı oradan bağırıyor, çağırıyor, faturaları ödeyemiyoruz. Adam diyor sen ne yapıyorsun diyor ya. Hanımıyla ilişkiye girmeyenler. Bir ay boyunca eşiyle ilişkiye girmiyor cünüp olmasın diye. Neden? 5 defa 6 defa gusül abdesti almayayım diye. Bakın şeytan yuvayı sadece bir abdest vesvesesiyle yıkmaya yüz tutuyor. Manipüle ediyor. Ve hanımının, eşinin hakkını vermiyor. Kocanın kadında cinsellik hakkı olduğu gibi kadının da kocasında cinsellik hakkı vardır. Şimdi koca vesveselendiği için dur gusül abdesti almayayım diye hanımına yaklaşmazsa kul hakkına girmiş olur mu olmaz mı? Kul hakkı, vebali ahirette hesap vereceksin. Her iki tarafında birbirine karşı sorumlulukları var. İkisi de birbirine evlenirken zina etmeyeceğini de söz verir. Sen artık benim elimin altındayken ben sana söz veriyorum. Zina olmayacak çünkü benim bütün ihtiyaçlarımı sen karşılıyorsun hanım. Kadın da mana lisanında kocasına bunu söylemiş olur. Evlilik budur. Ama şeytan bir vesvese veriyor ve 5 kere gusül abdesti alıyor aynı gün içinde. Sonra bıkıyor, namazları da bırakıyor. Şeytanın taktiği bıktırma. Bıktırma. Namaz abdesti, üst üste 4 defa 5 defa namaz abdesti alanlar vesvese. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. O sadırların içine ince ince vesvese verir. Çok sinsidir. Sinsidir. Şeytan.